Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün yemek yedirme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün bazı şeylere, canlılara, hayvanlara, insanlara yemek yedireceğiz. Hemen bu şekilde başlıyorum. Lan nereye gittin? Çocuk, çocuk ağlıyor. Lan dur. Böyle arkadaşlar bu şekilde bunu, şunu oğlum, şunu kaldır. Çocuğun kafasında dursun o, tamam. Dur. Hocam bunu nasıl yapacağız şimdi, bir dakika. Tamam. Ya çıksana yukarı. <laughs> Oğlum ne, ne sinir bozucu bir şey bu ya. Tamam sen gel, tamam. Tamam, biberonu soktuk. Tamam. Çocuğun mideye gitti. Evet. Evet arkadaşlar, ilk görev başarıyla tamamladık. Şimdi bu abimiz hamburger yemek istiyor. Ağzını da böyle açmış. Biz o ağza o hamburgeri sokarız hocam. Nasıl sokalım? Lan hamburger nereye gitti? Lan hamburger nereye gitti? <laughs> Hocam onu şöyle getir. Getir hocam şöyle. Hop. Tamam. Şunları da sokalım altından. Zaten midede hepsi birleşiyor. Hatta bu tabağını da sokalım. Tabağa da soktuk. Hepsini soktuk abimizin midesine. Şimdi bu leylekler balık yemek istiyor. Onlara şöyle bir balığı verelim. Balıklar gelin. Hop. Abi ne güzel kayıyor. Lan balıklar çıkmayın. Gel buradan. Ağzına sıçayım, nereye gitti? Abi balık orada kaldı. Kafayı yiyeceğim. Balıklar bu kadar yeter bence ya. Bunu da tamamladık. Çok garip bir oyun. Çok basit bir oyun. Şimdi bu ne istiyor? Köpek arkadaşlar kemik istiyor. Şöyle kemikleri arkadaşlar köpeğe hop al koçum, al al. Direkt bitti bu, çok hızlı bitti. Köpeğin dile bak. Bu ne yapıyor? Su mu istiyor? Bunun ağzına su. Şöyle burundan. Burundan verelim arkadaşlar suyu. İçtiği su burnundan geldi. Ver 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 ver. Burundan ver suyu. Burundan ver hocam. Burundan ver. Biraz daha iç. Ulan miden doldu, hadi artık. Ağız burun her yerden veriyoruz arkadaşlar. Şimdi taşacak. Hadi biraz daha. Şimdi noodle yemek istiyormuş arkadaşlar. Ağzını böyle açmış. Bunu direkt sokabiliyoruz mu? Şu şeyi şöyle direkt. Direkt hop sok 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 sok. Tüm noodle'ı sok ağzına. Tamam. Oo çok iyi. Tamam. Hocam girsenize. Bunu da sok. Bunu da sokabiliyor muyuz? Yok, ağzı o kadar büyük değil. Lan girsene içeri. Heh, tamam oldu, başardık. Gene başardık. Şimdi arkadaşlar bu abimiz balıkları yiyecek. Ve onları sonra çıkaracak mı anlamadım ben. Ne yapmaya çalışıyor bu? Onu da şöyle ağzından... Lan gel. Heh, şöyle sok balığı. Bir tane sokmamız yeterliymiş ama bunları da sokalım biz. Tamam şimdi arkadaşlar bu abimiz sosis yiyecek ama sosisin üstüne önce şey dökeceğiz. Böyle hardal dökeceğiz. Onu da dökebilirsek tabi. Hocam hardalı şöyle biz senin... Hardal hatta biz komple senin mideye sokalım. Sen hardalı şöyle al. Sosisi de lan. Lan! Hocam girsene içeri sosis. Heh. Şimdi sokacağız.
Tamam. Hop, sosisi de soktuk, hardalı da soktuk. Orada onlar birleşir arkadaşlar. Ya bu ne ya? İğrenç insan ya. Şimdi bunu sıçtıracağız biz. Ne yapacağız? Bak gözünden yaşlar geliyor arkadaşlar. Burada e, şey var. Söylemek istemiyorum. Şimdi bağırsaklardan giriyoruz hocam. Hop bağırsaktan girdik. Hop çıktık. Tamam. Şimdi bunda klozetteyiz şu an. Çok iğrenç. Çok iğrenç. Başardık. Abimiz şu an gülüyor artık. Artık mutlu. Şimdi arkadaşlar bu abimiz acı biber yedireceğiz. Evet, bir ara böyle acı biber akım olmuştu. Her yer herkes böyle acı biber çekiyordu falan. Şimdi biz Orkun Işıtmaz ve bu abimize acı biber yedireceğiz. Ama ben acı biberi şöyle burnundan sokacağım. Gel lan. Sokamıyor muyuz burnundan ya? İlla ağızdan mı? Neyse ağızdan sokalım. Şöyle bir tane daha. Kaç tane acı biber yiyecek bu? Hocam acı biberi nereden sokacağız? Niye olmuyor bu? Allah Allah. Neyse burnundan mı sokacağız acaba? Bir dakika. Acı biberleri istemiyor adam. Lan gel buraya. Heh, tamam. Bir tane daha sokalım. Acı biberler boğazında kaldı. Boğazında kaldı arkadaşlar. Tamam şimdi de bu ne? Yumurta mı bu? Bu nasıl bir yumurta oğlum? Bunu şöyle direkt ağzına... Lan o yumurta ne oldu öyle, değişik bir şeye benzedi. Değişik bir şeye benzedi, hiç hoş değil. Bu abimiz de jelibon yalıyor. Yala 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 yala. Oh oldu mu? Direkt ağzına mı sokacağız bunu? Hop. Lan girsene. Ha, sadece yalatmakmış. Dilini oynatabiliyorsun mu ya? Lan balık niye balık yiyor oğlum? Bu nasıl saçma bir şey? Balık balık yiyor. Balığa balık yediriyoruz. Balıklar gelin şuradan. Hop. Hocam geç şuradan. Geç. Geç. Bu oyun çok basit ya. Çok saçma ve çok basit. Çok basit. Şimdi arkadaşlar fareye peynir yedireceğiz. Peynir gel. Gel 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 gel. Hop yedi arkadaşlar. Başardık. Çok zordu. Bunu başarmak çok zordu. Bu ne lan? Aa. Aa kurt arkadaşlar, biliyorsunuz kırmızı başlıklı ve kurt vardı. Kırmızı başlıklı kızın büyük annesine arkadaşlar kurt diyordu. Şimdi o, o kurdun midesinden büyük annemizi çıkaracağız. Büyük anne gel buraya. Aman büyük annemize ne oldu öyle ya? Büyük anne, büyük anne biraz garip. Evet çıkardık, başardık. Başardık büyük anne. Büyük anne. Bir daha içeri soktuk bu arada sonunda. Şimdi arkadaşlar tavşana havuç yedireceğiz. Havuçlar gelin, gel gel gel, gir hocam şöyle bağırsaklardan da geç. Hop tavşanın mideye, tamam. Bir tane daha sokalım, gitti. Bu ne istiyor? Patates istiyor. Patatesler gelin. Gelin, bunlar ne lan öyle? Bu ne? Kalbi mi? Evet kurbağaya da arkadaşlar sinek yediriyoruz. Kurbağacık. Ya çok saçma ya. Başka bir şeyler gel. Bu ne? On kadın muzu tek mi atacak? Bu muz girer mi abla oraya ya? Vallahi şu an hiç hoş bir durum değil arkadaşlar. Şu an hiç hoş bir şey yapmıyorum yani. Muz kabuğunu sokup soktuk. Evet çok bir şey demek istemiyorum bununla ilgili. Hiç hoş bir görüntü değildi. Tamam şimdi arkadaşlar bu ne? Bu ne oğlum? Neyse bunları verelim. Solucan bunlar ne? Hop gel light. Oğlum girsenize. Arkadaşlar nereye gittiniz?
Hocam bunu buraya sokmak bayağı bir zor. Hah, başardık, tamam. Gel şuradan. Şuradan. Tamam. Hocam girsenize. Heh, tamam başardık. Başardık. Zor oldu ama başardık. Şimdi arkadaşlar bu Mona Lisa değil mi? Mona Lisa'nın midesine bir şey sokacağız. Onu nasıl yapacağız? Mona Lisa'nın midesine şöyle elmayı sokalım. Şöyle kırmızı elma. Gelin Mona Lisa, Mona Lisa. Şimdi arkadaşlar bir doktor var. Doktora ilacı vereceğiz. Doktor gel. Gel, ilacı midene soktuk. Tamam, artık iyisin. Artık o hastalığı geçti arkadaşlar. Bu ablamız da bunların hepsini midesine mi alacak hocam? Abla alabilir misin hepsini? Lan! Abla, abla ye artık şunu. Boğazına dursun ya. Kocaman pasta. Abla sen bunu nasıl yiyeceksin bu arada? Bu pasta nasıl geçecek buradan? Harbi geçti. Şöyle şunu da verelim arkadaşlar. Ablamız çok aç. Çok aç. Çok aç ablamız. Onu doyuracağız biz şu an. Gir artık. Hadi. Hadi. Lan hadi sene. Ağzına sıçayım, burada takılı kaldı. Hadi. Lan soktuk işte midesine. Hocam. Lan oğlum girsene. E tamam biz soktuk bunu hocam. Allah'ım takılı kaldı şurada. Şurada <laughs> takılı kaldı. Kafayı yiyeceğim, şurada takılı kaldı. Tekrar sokuyoruz arkadaşlar. Bu sefer inşallah. Hadi ablam, ablam al artık şunu. Yemiyor ya, yemiyor. Lan girsenize oğlum. Heh. Şu pastayı da hemen sokalım. Şimdi donut arkadaşlar, bunu da şöyle. Gel gel, kafana değil, kafana değil, midene girecek bu senin. Şunu ağzını nasıl açmış, böyle kocaman açmış. Şöyle şuradan hocam lan gelsene. Hadi hadi hadi. Hadi oraya takılma. Hah, başardık, bu sefer başardık, tamam, girmedi ama başardık. Şimdi arkadaşlar bu abimize brokoli yedireceğiz. Normalde brokoli yemiyormuş. Biz zorla yedireceğiz. Abim gel buraya, aç ağzını. Aç ağzını. Brokoli hop, geç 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 geç. Tamam, başardık. Bir tane yedirmemiz yeterliymiş. Bu ne? Buna enerji mi vereceğiz şimdi? Nereden vereceğiz? Buradan mı? Ne yapacağız? Bunu dolduracağız mı full? Dur, bunun ucu farklı. Heh, evet tamam. Vay, kalp şekli oldu arkadaşlar. Robot bize kalp yaptı. Biz de ona kalp yapalım. Tamam, bu ablamız da şimdi patlamış mısır yiyecek. Şöyle patlamış mısırları şöyle ağzından, ağzından burnundan her yerinden sokuyoruz. Hadi ablam, ablam al ağzına şunları. Tamam. Bu ne? Ne yapacağız? Bu ne? Böyle direkt soksak olur mu? Aslan bu ne oğlum bu? Aslan galiba değil mi? Hop tamam, tekrar başardık. Neyse arkadaşlar, ben bu videonun burada sonuna geleyim. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.